Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. üç dakika bir serimiz, pratik serimiz devam ediyor. Hemen yeni maçımızla devam edelim pratik serimize. Rakibimiz geldi. E dört oynadı. E dörde C altı yapalım. Bir Caro-Kann savunması yapalım. D beş. At D iki geldi. At D ikiye bir tane alalım. At D yedi çıkalım. At F altı. G altı yapalım. Fil G yedi. Aldım at E dört. Rok attım. At F altı gidelim. Fil G dört çıkalım. E altı. Aldım. Vezir D beş. Evet, böyle bir hamle. Kale E sekiz gelelim. Eğer C dörtte bir yapı oynarsa D dörtte baskı yapacağım bir piyon olacak. Gayet eşit bir yapımız var şu anda pozisyonda. Bir yerde veziri çekip at D beş oynamak istiyorum. Şimdi veziri A beş çeksem A üç oynayacak. At D beş gitsem ee, belki o olabilir. Ama C dörtte oynayabilir orada galiba. Vezir G beş gitsem Vezir G beş sanki biraz daha mantıklı. At D beş, at F dört. Rakibi biraz daha yorabiliriz diye düşündüm. Evet, atın yeri D beş olmalı. C dört yaparsa da D dörtteki piyon hedef haline gelir. Belki o zaman at H beş oynayıp fille ve kaleyle D dörde baskı yaparız ve at F dört istemeye devam ederiz. Yani bu ata karşı bu fili değiştireceğiz muhtemelen ve D dörde baskı yapacağım diye düşünüyorum. At D beşimizi oynayalım. Rakip C üç oynadı zaten. Evet. Vezir F üç oynadı. Şimdi at F dört gidersem fili nereye oynayabilir? Basitçe fil C dört falan oynayabilir herhalde. Problem yok. C beş oynarsam çok agresif bir hamle C beş. Ee, B altı C beş. Aslında o yapıyı dizebiliriz belki de. Çünkü bu tarz e, yapılarda C beş iyi hamle ama şimdi C beş aldı. Fil C üç, fil C üç, at C üç. Veya direkt at C üç. Ama bu C beşi geri almak zor olacak. O zaman şöyle bir B altı yapayım ben. Bir rakibi de bekleyelim. Süremi de azaltmayayım o kadar. Kalemi de bir tur C sekizde oynayayım. Ee, güzel. At E yedi. Şimdi C dört oynattırdık rakibe. D dörtteki piyona baskı yapacağım. Kaleyi tekrar D sekiz çekip at F beşe oynamaya çalışacağım. Böyle bir hamle. Burada nasıl bir yere oynasak? Vezir A beş gidelim bir tane. Okey. At F beş.
Şimdi burada vezir F beş alayım. Ve G F beş. Şimdi D dörde baskım artacak. Bence piyon yapısı olarak fena değil. D dörde baskı yapacağım bir oyun olacak. Bakalım D beş sürmemek gerekebilir rakibe. Bu yüzden K D sekiz şu anda bağıran bir hamle. D hattını çiftleyip hemen D dörde baskı yaparsak pozisyon iyi olacak ama rakip D beş oynayabiliyor mu acaba, bunu düşünmek gerekiyor. Oynayamıyor galiba. En son bu var çünkü. Alıp alıp her şeyi. Gerçi D beşte kalıyor kalesi. D altıda değil. D beş. Aldım aldım. Tamam, kaleye gelelim bir tane. File beş oynayacak. Güzel. Alsam C beş oynasam, D beşe alsam alsam de gelsem üçe iki var. Bir dakika düşünelim bir burayı. File beş, kale E beş, C beş, D beş, E D beş, kale E sekiz, kale E sekiz, C D beş veya kale D beş. Direkt F altı yapsam F altı E beş. Yok, bunu alıyorum değil mi? Aldım. Ha, böyle aldı. Okey. Şimdi F altı güzel hamle. Alınca şah F yedi, şah F altı alacağım. Alırsa alacağım. Yine şah F yedi, şah F altı alacağım. Tamam, pozisyon fena değil bence şu anda. Rakibe hata yapmak üzereyim. Şah F yedi. Ee, bir H beş oynayalım bir tane. Belki H dört izin verirse güzel olur. Bunu yoklayalım rakibe. H dört yapabilirsem çok rahatlayacağım. Yaptırmadı. Tamam. C beş yapalım o zaman. Almayacak ama yine de premium yapalım. Belki A altı B beş dizebilirim. Biraz buradan baskı yapabilirim. K dört yapmak istemiyorum. İyi değil. Ee, böyle bir hamle. H dört şu an oluyor mu? H dört oluyor galiba. Bir deneyelim H dördü. Okey. Bir ara hamle alacağım. Gerçi almak da çok iyi olmadı ya. Ne yaptık biz? Şöyle alacağım mecbur. Şöyle geleceğim. Şimdi o da buraya sarkacak. A yediyi alacak. Ha, böyle güzel. Tatlı oldu bu. Bir tane alayım şöyle. Alamıyorum. Mat oluyorum. O zaman bir kaleyi şöyle geleyim. Kale G üç diyeyim. Şah G beş. E piyonu sürebilir belki. Sürmedi. Şöyle geleyim o zaman. Piyonu almak isteyeyim. Şah F dört. Şah E beş. Güzel. Oyun bayağı karıştı. F dört. Şah E dört. Bu maç kazanç bence artık bize. Piyano çünkü çok sürebildik. Şah'a geleceğim. F üç süreceğim. F iki süreceğim. Kaleye geleceğim. Şah'a geleceğim. Vezir çıkacağım. Alacağım. Sürdüm. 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 Şöyle geldim. Aldım. Vezir. Gelelim şöyle ve matımızı Yapalım arkadaşlar derken zaten süresi dolmuş rakibin. Ben çok heyecanlı ve güzel maçtı. Güzel bir Caro-Kann maçıydı. Ee, rakibe C dört sürdükten sonra D dörtteki piyonu baskı yaptık. Ve bu baskı sonucunda aslında oyun sonuna geçerken fena piyon yapısı kalmadı. Kale finalinde ise karşılıklı şanslar vardı ama bizim F V E piyonumuz bağlı geçer olduğu için arkadaşlar maçı kazanabildik diyelim. Çok güzel bir şekilde iki M üste kadar gitmeye devam ediyoruz. Ben de bu yolda sizlerle farklı farklı piyon yapıları oynayarak, anlatarak oynamaya devam ediyorum. Umarım sizler için keyifli ve faydalı olur diyelim. yedi yüz puanla beni sürüyoruz ve çok az bir puan dilimimiz kaldı. Yakında bu video serimizi tamamlayacağız ve çok güzel bir şekilde sonuna doğru yaklaşmış olduk. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay diyorum.